Yetenekleriyle çok rahat minyon olabiliyor Ekko. Sonrası dediğin gibi çok kolaylaşıyor onun için hayat. Ve seçime saklama ekranını böylelikle bitirmiş olduk, tamamlamış olduk. Karşılaşmaya geçmenin vakti Fenerbahçe 5 Ronin.
Yani bekleme süresi daha kısa olan bir sihirdar büyüsünü kaybetmiş oldu. Üst koridorda takaslar devam ediyor. Skor geldi.
Bu arada Lenom çok fazla hasar çıktı ve ilk kanı döktü birebir de. İstediği etki yaratamadı. Bu arada Ejder de Fenerbahçe'ye gidiyor.
Ya Ekko önde değilseniz eşya olarak bir anda o takası orta koridor özelinde konuşuyorum. Orta koridordaki savaştan bahsediyorum. Avantajı hemen alameti çevirmek istediler burada. Alameti de avantajı olacaktır.
Şimdi Tumay üst koridora geliyor. Burada KTSR rakibini yemledi. Yalnız 2'ye 1'de de hasarı çok ürkütücü olabilir. Ultiyi de kullanmış bir Volibear. Tumay'dan güzel bir hamle. Parça tesirinde iyi zamanlamada kullanıyor.
Five Ronin Akademi tarafı güçsüz şu anda. Bu savaşı isteyemeyecek. O yüzden de rahat rahat ikinci ejderi alacak. Bakalım vadi ne vadisi? Bulut Vadisi bizleri bekliyor.
Tumay yine üst koridorda. Yine bir yemleme ulti kullanıldı Lenom'un üzerine. Ultisini bir kez daha kullandı. Şimdi gelen bir ulti var Lenom'dan. İyi bir hasar bıraktı. Burada Tumay skorunu kovalamaya çalışıyor ama Tumay'dan gelen hızlı tetik o maksimum hasarı çıkarmasını engelliyor Volibear'ın. Bakalım alamete başlayacak mı acaba Fenerbahçe?
Alamet riskli olabilir ya bunun için.
Evet, totem de var içeride. Tumay deneyebilir orayı. Şimdi Tumay içeri girdi. Yeteneğini kaçırıyor şimdi. Algos'tan da destek geliyor hemen.
Burası çok riskli Fenerbahçe Akademi için. Artı 2 seviye gerideler orman tarafında. Oo, yakalandı.
Şimdi Luka orada sersemletmeyi başardı Mitkid'i. Mitkid'in üzerine Lulu ultisi geliyor. Bir silence düşecek Mayer. Mitkid son bir vuruş. O son vuruşta geliyor.
Bir Silence unuttular.
Diğer tarafta da bir silence düşüyor.
<laughs>
Bir varlık göstermeye çalışıyor. Şu anda Tumay sanırım vade alametini alıyor.
Evet, o alameti alıyor. Diğer taraftan kuleye hasar vermeye çalışacak Andriel. Eğer ittirebilirse. Hala ittirebilmiş değil çünkü koridorunu.
Diğer tarafta Fenerbahçe'de bu arada Neos ulti ile birlikte Andreal'ın üzerine doğru gitti. Andreal'ın burada sıçrası var. Şimdi kullandı o sıçrayı. Sıçrayla takip etti Neos ve skoru aldı. Ama buradan çıkması çok güç görünüyor. Şimdi orada kendini feda etmek istiyor Algos. Takım arkadaşını kurtarmak için. Algos düşecek belki. Ama Neos'u kurtarabildi mi bakalım.
Çok büyük problem değil. İlerisi için hazırlamış oldu.
O bu arada sıçrayla birlikte bu oynama Luka'dan güzel bir cevap. Syndra ultisi yeterli olmayacak gibi görünüyor. Luka çok iyi kullandı yeteneklerini ve skor alan isim Tumay oldu burada.
Ve skorun sahibi Tumay oldu. 3-0 duruma geldi. Tumay burada Neos yine rakibin üzerine gitti.
Neos yine ultiyi kullandı bu sefer.
Yine skor geldi.
Bu sefer çıkması çok daha zor. Çünkü sıçrası yok Andreal'ın.
Başladı buraya.
Lenom şimdi oraya ışınlarını kullanıyor. Kontrol totemine gitti. Yalnız Jul'un canı yarıya kadar düşmüş durumda. Lenom 4 kişinin arasında. Şu anda hala orayı tanklamaya devam ediyor.
Ejderi bitirdiler.
Hala Lulu'nun ultisi var ve 4. ejder alındı burada. Arka tarafta Luka vardı. Luka'nın üzerine doğru gidiyorlar. Yalnız savaş ikiye ayrılmış gibi orada Luka skorunu istiyor Neos. Şimdi Luka ultisini kullanmak durumunda kaldı. Algos'a iyi de bir hasar verdi. Ama kovalamaca bu kadar sürecek. Çünkü kule orada Fenerbahçe oyuncularını koruyor. Ve tabii Julbu da üst koridora yakın olduğu için bu arada başı dertte olabilir burada Wukong'un. Vücut darbesi geldi ama kopyasına gitti o. Kovalamacı sürüyor. Lenom kuleyi tanklamaya devam ediyor. Şimdi sıçrayla birlikte oyun güzel bir sıçra KTSR'den ultisini de kullandı, buradan uzaklaşacak.
Güzel kurtuldu buradan.
Ve şimdi işler tersine dönmüş olabilir. Tumay geldi. Işından da kullanıldı buraya. Luka geliyor. Tumay'ın üzerine doğru gitmeyi tercih ediyorlar. Tumay burada. Lenon'dan kaçmayı başarmış. Şimdi sıçrasını kullandı. Sihirçen devreye girdi. Parça tesirini güzel kullandı Tumay.
Yetmiyor, hasar yetmiyor.
Luka'dan gelen bir ulti var. Luka orada düşüremedi. Syndra ultisi yeterli oldu. Midkit'in yalnız manası çok az. Arada kalan bir Wukong var. Bakalım Tumay'dan yardım gelecek mi? Gelmeyecek. Ve burada toplamda alınan iki skor diyecektim ki üçüncü skorda Neos'tan geliyor.
Bir de ormancı düştüğü için Baron'a girebilirler. Kendi ormancıları da yok gerçi. Geliyor ama gelmeden Baron düşecek.
Dakika 27'de Baron güçlendirmeli. Lenom öndeyken herhangi bir kuleyi savunması çok güç. Five Ronin'in alt koridordan inhibitor kulesi, ardından da inhibitörü alacak burada. 1907 Fenerbahçe Akademi. Şimdi odak orta koridor gibi görünüyor. Orta koridordan minyonların gelmesine biraz süre var yalnız. Burada o minyonların gelmesini bekliyor Fenerbahçe. Ezreal'dan kullanılan bir isabet dalgası var ama yani sadece Nexus'u koruyan iki tane kulesi kaldı ve birisinin canı da yarıya kadar düşmüş durumda. Lenom öne doğru atılmıştı orada. Devamını getirmedi. Minyonlar geldikten sonra artık bitirici vuruş için ilerlemeye başlayacak gibi. Lenom'dan gelen multi var. Kuleleri tanklamaya devam ediyor. Orada bir kronometre kullanıldı. Zonya kullanıldı Luka'dan. Şimdi bir kefaret geliyor. Wukong'dan gelen multi var. İlk Nexus kulesi düştü. İkincisi de düşmek üzere. Diğer tarafta KTSR'yi kaybetti. Five Ronin hala Fenerbahçe'de düşen kimse yok.
<laughs> İçeride ölüyorlar.
Canlar da full durumda. Kadim Ejderhan'ın da etkisi devrede. 32 dakikalık karşılaşmanın sonucunda Akademi Ligi'nde 1907 Fenerbahçe namağlup olarak yoluna devam ediyor.